Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese merhaba. Ya bunu böyle ya şöyle şu çıkış.
Selamlar.
Ya bir de benim hareketim de var ya.
Güzel abi. Ya evet abi ya.
Ya abi ya anlamıyor ki, beyin almıyor abi.
Bütün hareketler senin olsun istiyorsun galiba abi.
Yani şu nereden çıkıyor ya? Böyle bir hareket hayatımda yapmamışım ya.
Evet yani bir yerden mi gördün acaba?
Ya o an abi, o an bir kıvılcım. Yok abi yani içimde bir yer derinlerden böyle bir hareket. Ya hayatımda yapmadığım bir hareket değil ya.
Evet ya.
Şöyle bir hareket ben yapıyor muyum reis?
Ben ilk kez görüyorum yani. Ya bugün tanıştım o hareketinle.
Ben de bugün tanıştım. Bu çok korkutucu bir şey yani. Herkese merhaba. Bugün
Ben de bir selam versem aslında iyi olur.
zaten hissettim, durdum, sana döndüm dedim. Yani o şuydu.
Aynen. Eyvallah. Pardon.
Şu hani geri geri giderken vuran adam vardı ya.
Aynen. <laughs> Pardon.
Herkese merhaba.
Selamlar, merhabalar.
Bugün sizlere ROI ve ROAS metriklerinden bahsedeceğiz. Bunlar nedir, önemi nedir ve nasıl aslında ölçüldüğüne dair bir sohbetimiz olacak.
Evet, önce o metrikleri tanımlayalım istersen. Sonra buna göre nasıl optimizasyon yapabiliriz? Markalar buna göre ne şekilde stratejilerini geliştirebilir? Bunu konuşabiliriz.
Tamam, süper.
Çok basit şekliyle bu iki kavramı da söyleyebilir misin abi? Yani tam olarak böyle kafamızda oturması için, insanların bunu raporlarında kullanması için birer birer ikimiz de açıklamasını yapabiliriz. Hani ROAS nedir abi?
Tabii ROAS şudur. Aslında İngilizce bir kelime olarak Return on Ad Spend. Böyle bir kavram var. Bu da nedir aslında? Reklam yatırımınızın getirisini aslında temel olarak ölçer. Burada da temel formülümüz şudur. Sizin gelirinizin harcadığınız reklam bütçesine bölünmesiyle ortaya çıkan rakamdır. Tabi buna çarpı 100 deyip aslında yüzdelik bir rakam da burada verebilirsiniz. Ama genel olarak biz burada bir katsayı olarak düşünebiliriz. Şöyle örneklendirelim. Siz 10.000 TL bir reklam bütçesi harcadınız ve bunun karşılığında da 100.000 TL'lik bir ciro elde ettiniz, bir satış elde ettiniz. Bu satışın aslında harcadığınız tutara bölünmesiyle yani 100.000 bölü 10.000 dersek burada ROAS'ınız 10 diyebiliriz.
Fiyat kazanç oranı gibi bir şey yani.
Tabii yani ne kadar yatırdım, ne kadar şey.
FAVÖK.
Peki bu noktada ROI nedir?
ROI de aslında bu benzer kavramın karlılıkla ilgili oranının çıkarılması. Tanım olarak İngilizce bir terim olan Return on Investment, yani yatırım getirisi anlamına gelmektedir. Yani burada aslında biraz daha karlılık işin içine giriyor. Sizin yaptığınız total yatırımın size olan getirisi nedir? Bunu görebiliyorsunuz. Bunun için de aslında karınızın maliyete bölünmesi ve bir önceki ROAS'ta konuştuğumuz gibi bunu yüzdelik dilimde de çarparak belirleyebiliriz. Bu şekilde düşünebiliriz. Özet olarak söylemek gerekirse aslında buradaki karlılıktan kastımız yaptığımız yatırımdan reklam harcamasını çıkardığımızda ortaya çıkan katsayı. Örnek vermek gerekirse o zaman verelim.
Gerekir.
<laughs> Tamam.
Burada yine senin benzer aslında örneğinden gidecek olursak 10.000 TL'lik bir harcama yaptık. 100.000 TL'lik bir gelir oluştu. 100.000 TL'den reklam harcaması olan 10.000 TL çıkardığımız zaman kalan tutar olan 90.000 TL'nin 10.000 TL bölünmesiyle oluşan katsayımız 9 çıkıyor. Az önce Yaşar'ın örneklendirdiği senaryoda 10 ROAS rakamına ulaşırken burada ROI rakamımız 9 oluyor. Tabii bu markalar hangi metriği incelemek isterse, hangisinden daha iyi bir şekilde sonuç elde etmek istiyorsa bu metrikleri kullanarak aslında bütün optimizasyonları da buna göre ilerletebilirler hesaplarında. Google Ads hesabı olabilir, sosyal medya reklamları olabilir ya da bir farklı bir yatırım olabilir. Bu getirilerin hepsini buna göre hesaplayabilirler. Peki bir şey söyleyecektin abi, ben bölmeyeyim.
Hatta ben şöyle söyleyeyim, bu tarafta bir şey söylemeyeceğim. <laughs>
O zaman söylemeyeceksen o nefes niyeydi abi?
Evet abi, evet.
<laughs>
Hani <laughs> deyip böyle.
Bu kavramlar, bu katsayılar aslında müşterinin denetlemesi için ya da yatırdığı yatırımın getirisini daha iyi görmesi için çok güzel bir mekanizma aslında. Ve bu sayede de aslında bütün optimizasyonlarımızı biz buna göre yapıyoruz.
Kesinlikle, hatta toplantılarımızda da en çok üzerinde durduğumuz metrik bu oluyor genellikle. ROI, ROAS rakamları ve bunları nasıl daha iyileştirebiliriz? Bunun üzerinde ilerliyoruz. Bunları iyileştirmekten kastımız da şu, yani verimi arttırmak. Hani siz bugün 10 bin liraya 100 bin lira getirebilirsiniz. Evet, ama burada yapılan optimizasyonlarla bu belki %50, %60, belki %100 artabilir. Bu tamamen ajansın burada bilgi birikimine ve deneyimine bağlı bir şey. Tabii bunun yanı sıra da bu metriklerin iyileşmesi markanın bütçesini arttırması noktasında çok çok önemli. Çünkü marka diğer kanallara aktardı. Mesela örnek vereyim burada. Ben outdoor reklamları kullanıyorum, TV kullanıyorum. Aynı şekilde dijital reklamları kullanıyorum veya bir dergiye de bir reklam veriyor olabilirim. Ama burada en iyi geri dönüşümü aslında ölçebildiği nokta dijital taraf olduğu için buradaki ROI rakamından şunu çıkartabilir. Ben buraya bu kadar bir reklam yatırımı yaptım ve böyle bir gelirim oldu. Ben bu reklam yatırımını 3 katına çıkartayım. Belki burası da 3 katına çıkar mı çıkmaz mı? Bunu aslında biz kendimiz ajans olarak değerlendiriyoruz. Verilere bakıyoruz ve burada aslında verimli olarak ilerlemek bizim temel amacımız. Markalarımıza sunduğumuz hizmet de tam olarak budur.
Bunun dışında tabii aslında çok fazla bir şeyimiz <laughs> kalmadı. Hani ben bu sözü almam, az önce aklımda bir şey vardı.
Evet, aslında bir şey kalmadı. <laughs> Ben ama var ya, hissettim öyle diyeceğini Mete.
<laughs> Aynen. Bahsettiğim gibi Yaşar, hani toplantılarda çok fazla bu metrikler üzerine konuşup bizim günlük optimizasyonlarımız da hep bu rakamlar üzerinden olmakta. Genelde en çok gelen sorulardan biri ROI rakamı iyi mi, düşük mü, kötü mü? Bizimkisi çok iyi, rakibinki çok düşük, rakip çok iyi, bizimkisi çok düşük, fazla, az. Neye göre bunu nasıl karar veriyoruz? Hani bunu böyle kısaca özetlemek gerekirse neye iyi, neye kötü diyebilmemiz için nelere bakmamız gerekiyor?
Tabii. Ya bu bir dakika önce bu arada söylemiştik. Hemen geldi. Siz de hemen şuradan söyleyebilirsiniz.
Aynen. Abi kenarı koysan iyi olur ya şöyle.
Bu aslında bize en çok gelen sorulardan bir tanesi. Burada öncelikle şuna bakıyoruz. Bize gelen markanın geçmiş datasında nasıl ilerlemiş? Son 2 yıllık veri bizim için burada çok önemli. Tabii burada şu var. Bu 2 yıllık veride de kendi kampanyaları ya da kendi reklam kurgularına bakıyoruz. Aslında iyileştirebileceğimiz alanları tespit edip buna göre bir strateji sunuyoruz. İkincisi sektörel bazda bir çalışma yapıyoruz. Bu sektörde ortalama ROI ve ROAS rakamları nedir? Birazcık tabii bu ajansın kendi aslında tecrübesinden ileri geliyor. Daha önce benzer sektörde çalıştığımız markalarda biz şu şu seviyelere çıktık, bunu belirtiyoruz. Biraz bu şekilde oluyor. Ama buna en çok etki eden şey sitede sunulan ürün veya hizmetlerin aslında piyasaya göre durumu bunu çok fazla etkiliyor. Eğer ürünlerimizin fiyatları piyasaya göre pahalıysa o zaman burada doğrudan bu rakamlara yansıyor. Yani çok faktör var. Burada reklam kurgusu, sitenin içerisindeki ürünler veya markanın algısı, markanın bu taraftaki dijital taraftaki aslında geçmişi. Yani birçok faktör buradaki rakama etki ediyor. Ama biz şunu söylüyoruz. Bize geldiğiniz noktadaki ROI veya ROAS rakamlarında ne kadar bir iyileşme sağlayabileceğimizi gösteriyoruz ve buna göre de çalışmalarımızı yapıyoruz.
Bu videomuzda ROI ve ROAS metriklerini konuştuk. Bu metriklere göre ne gibi optimizasyonlar yapılır, ne şekilde optimizasyonlar yapılır, ne şekilde optimizasyonlar yapılır. Bu videomuzda ROI ve ROAS metriklerini konuştuk. Video serimiz devam edecektir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Yo, bence birer birer söyleyelim ya.
Tamam.
Yok, evet, bölmemiz daha iyi abi.
Birer birer söyleyelim abi. Zaten iki tane kavram.
Tamamdır abi. Mi yemek için?
Olur.
Tabii tabii. Bence ara verelim ya. Şöyle çıkartalım abi.
Aman abi kulağın ses geliyor mu? Vallahi.
Ona göre.